akşam sıcak pide kuyruğunda kavga. Ben oruç tuttum hoca sen bana karışma. Sen ne anlatıyorsun ya biz oruçluyuz kafamızı şişirme. Hoca biz oruç tutuyoruz kafamızı şişirme. Bir an önce hemen sal bizi gidelim namaz kılalım. Modundaysa Müslüman demek ki bu ameliyatlar başarılı gidiyor. Bu ameliyatlar iyi gidiyor. Bizim bu şekilde narkozdan da uyanmamız mümkün değil. Bu vaziyet gideriz öbür tarafa. Ondan sonra Ya Rabbi zalim İsrail'i kahretmek için bize ebabillerini gönder diye utanmadan el açan bu Müslümanlara ebabiller gelse Müslümanların başına taş yağdırırlar. Hiç utanmaz mıyız? 8 milyon nüfusa sahip bir millet, 1.5 milyar İslam alemiyle dalga geçiyor, alay ediyor. Her Ramazan aynısını yapıyor. Her rahmet ayını kahhar ayına çeviriyorlar. Hiç mi utanmıyoruz ya? Hiç mi elimizden bir şey gelmiyor? Hiç mi elimizden bir şey gelmiyor? Yani bunların en azından bir ürün boykotu talep ediyoruz. Yok o da yok kardeşim. O da yok. Onu bile tutamıyoruz. Unilevel. Unilevel'di galiba ondan ortak markası değil mi? Unilevel. Şu temizlik malzemelerinden tut bilmem neye kadar. İsrail şirketi. Kardeşim alma. E hocam başka yok ki. La yoksa yok mübarek ölmezsin ya. Git anan gibi nenen gibi külle yıka ya. Annemizin, nenemizin o şuurlu kadınların zamanında çocuğunun üstünden battaniyeyi alıp da merminin üstüne, İsrail'in üzerine atayım bu mermiyi diye üzerine örten battaniyeyi, şuurlu babaannenin donunu yıkadığı külle yıka be Müslüman ama onurlu ol ya azıcık. Azıcık başın dik gez be. Gidip Ariel'le alıp da tertemiz olacak yerde elbisen, elbisen yamalı olsun ya. Elbisen kirli olsun varsın ya. Elbise bulamayan insanlarla bir ortak faydan olsun da alnın dik olsun be Müslüman. Ya bir ürünleri boykotta başarılı olamıyoruz. Kaç kişiyiz burada biz? 4 bin kişi, 3 bin kişi diyelim. Eşlerinizle beraber 6 bin kişi. Çocuklarınızla çocuklarınızla beraber 10 bin kişi. 10 bin kişiyiz değil mi bir camide biz şu anda? 10 bin kişi. Birer arkadaşınızı samimi olduğunuz, can yani ciğer arkadaşınız yok mu sizin hiç? Var. Bir arkadaşınız sizi kırmayacak bir arkadaşınızı yola getirseniz, rica etseniz 20 bin kişi. 20 bin tane ürününü bu adamın almazsanız ne olur? Bu şımarıklığı yapamazlar işte. Bu şımarıklığı yapamazlar. Bir darbe vurursunuz. En azından hiçbir şey yapamıyorsanız, şu kolunu kıramıyorsanız adamın, şuradan bir tane tüyünü çeker alırsınız. Biraz canı yanar. Biz bir cami 20 bin kişiden bahsettik. İstanbul'da ne kadar Müslüman var şu anda camileri dolduran? Türkiye'de ne kadar Müslüman var şu an camileri dolduran? Bunların hepsi bu tutumu, bu titizliği gösterse bu Müslümanlar. Eba billere gerek kalır mı? Mehdi'ye gerek kalır mı? Mehmetler dururken Mehdi'leri niye bekleyelim yattığımız yerden? Mehdi'ler gelse ilk önce bizi tokatlarlar. Bizi hizaya, bizi sigaya çekerler. Siz yatın yattığınız yerde bekleyin birileri gelip sizi kurtaracak. Ama biz uzaya füzeler gönderelim. Roketlerle, uydularla nereden nereyi milimi milimine nasıl vururuzun çalışmalarını yapalım. Siz, siz bekleyin. Siz sakın bir şey yapmayın. Siz bekleyin Mehdi gelecek, teknolojiyi de getirecek, uyduyu da getirecek, uyduyu da getirecek, hepsini verecek size. Bekleyin siz. Dediler bize, biz öyle bekliyoruz elense. Ha bire Mehdi gelecek diye etrafa haberler yayıyoruz. Gelecek ha, ha geldi ha geliyor. Dün geldi, yok bugün geldi, yarın bileti aldı geliyor. Geliyor bekleyin. Öte yanda gider, yiten, giden, yiten, giten bir sürü can var Müslüman. Evvela kendimizin mehdisi olacağız, kendimizi kurtaracağız. Sonra dinimizin mehdisi olacağız, dinimizi kurtaracağız. Bak bu dini Allahu Teala mükemmel bir şekilde getirmiş, önümüze koymuş. Koymuş bunu önümüze. Hamdolsun bugün dünyada kimsede olmayan bir nimettir. Herkesin ortak paydasıdır bu, bu Kur'an. İhtilaf olmayan bütün ümmetin elindeki tek kitaptır bu Kur'an. Ortak paydası, ortak Allah'ın emri olan bu Kur'an. Bu ümmetin elinde de bu ümmet neden bölük pörçük paramparça? Demek ki bu Kur'an'dan bu insanları uzaklaştırıyorlar. Buna baktırmıyorlar. Bunu ki Müslümanlar paramparça olmuş. Bak işit diye bir zalim melun topluluğu çıkmış Irak'ta. Halifeyiz diye çıkmışlar. Yaptıkları işin bir tanesi Kur'an'a uygun değil. Biz Müslümanız diyorlar. Yaptıkları işin bir tanesi Kur'an'a uygun değil. Nereden yönetildiklerini anlıyor musunuz şimdi? Eğer ki şundan uzaklaştırırsak biz insanları, eğer ki Kur'an'dan uzak tutarsak biz bu insanları, o insanlara Müslümanlık diye istediğimizi yuttururuz. Müslümanlık diye istediğimizi yaptırırız. Cami Müslümanı da olsa önemli değil, fark etmez. Beş vakte gelen olsa önemli değil. Oruç tutan olsa da önemli değil, mühim değil. Hatim yapan da olsa mühim değil. Mukabeleye giden olsa da mühim değil. Kadın erkek fark etmez. istediğimizi yaparız şundan uzaklaştırdık mıydı mesele çözülür. Çünkü bizi onlara yapmak istediklerimizden engelleyen yegane kitap budur. İngiliz Lord'un o kamerada söylediği lafı hatırlıyor musunuz? Meyvelerini topluyorlar şimdi. Uzaklaştırıldık mı? Uzaklaştırıldık. Meyveler toplanıyor mu? Toplanıyor. Onun için müminler, onun için Müslümanlar şu Kur'an'a yol vermemiz lazım hayatımızın içerisinde yol vermemiz lazım. Bu Kur'an adeta evlerimizin kütüphanelerinin tozlu üsraflarında. Arabalarımızın kaza yapmayalım diye aynalarının altında minicik minicik feryatlarıyla. Amaçları bu olmadığı halde kollarımızda, bileklerimizde, pazularımızda ayetlerle feryat ediyor. Nuskalar şeklinde feryat ediyor. Ey Müslümanlar! Müslümanlar ne olur müsaade edin de ben sizin hayatınıza müdahale edeyim. Müslümanlar benim kimliğimi adımı kullanıyorsunuz. Müsaade edin de ben sizin hayatınıza müdahil olayım Müslümanlar diye feryat ediyor bu Kur'an. Bu feryada kulak vermediğimiz sürece bizim Rabbimizin istediği manada Müslüman olmamız mümkün değildir. Ve kıldığımız teravihler, tutmuş olduğumuz oruçlar inşallah Rabbim boşa çıkartmaz. İnşallah temennimiz budur. Bu bir iyi niyet göstergesidir. Rabbim bu yoldayız diyoruz. Evet vazifemizdir yapıyoruz Allah'ım. Ama nihai hedef bu değildir. Nihai hedef bu dinin siyasi boyutu vardır. Bu din hep böyle boynu bükük, hep malup bir şekilde gelen gitmeyecek, gelen Müslümanlar Allah'ın huzuruna gitmeyecek. Bunların hesabı giden Müslümanlardan sorulur. Onun için ibadetlerimizi yaparken bu bilinç içerisinde, ibadetlerimizi yaparken bu şuur içerisinde, bu şuur olan kafada bir insanın sıcak pide alacağım derdi ve kaygısı olur mu? Evimde Coca-Cola olmadan iftar olmaz, misafir geliyor, Pepsi yedi günü fırı koyu almasam ayıptır derler düşüncesi olur mu? Ne derler yahu içecek bir şey yoktu derler diye düşüncesi olur mu bunlar? Bunları düşünen bir Müslümanın. Orada insanların Allahu Ekber diyerek kelle kesmeleri, Arakan'daki da dünyanın bir ucundaki Müslümanların hakeza aynı şekilde yok edilmesi, katledilmesi, suçsuz çocukların ipleri asılarak boyunlarından öldürülmesi. Bunların Allahu Teala bunun hesabını birinden soracak. Birinden soracak bunun hesabını. Evet bu zulmü yapanlardan soracak. Amenna ve saddakna. Ama bu zulmü yapanlara çanak tutanların hiçbir suçu yok. Oraya ben size dikkat çekmeye çalışıyorum.